Yunan Harbi anlı şanlı da olsa bana göre değildir. Büyük Türk tarihi içinde hiç emniyetli bir yeri yoktur. Sade psikolojik değeri vardır. Hırsızla bir evin bahçesinde boğuşmak başkadır, yatak odasında boğuşmak başkadır. Bu düşmanla yatak odasında boğuşmak kabilinden manevi vasfı üstündür, askeri vasfı hiçtir. yüz doksan bin kişi Yunan ordusuna, yüz doksan bin kişi Türk ordusu. iki yüzde çıkmıyor iki tarafta. beş on tane affedersin katır orada fazla, beş on tane eşek burada fazla, beş on tane top orada fazla, beş on tane burada. Arazi senin arazi, o müstevli. Psikolojik faktör senin. İkmal şartları senin lehine. Sen Ankara'dan Polatlı'ya ikmal ediyorsun, adam Atina'dan ikmal ediyor. Ahali şartları senin lehine, arkası onun düşman. Senin arkan öyle değil. Nereden baksan bu şartlarda Yunan'ı yendim diye ha, bayram yapmak, bırakın on dokuz Mayıs'ı, otuz Ağustos'u bayram yapmak bile bu milleti küçültmektir. otuz Ağustos'u bin tartacak yüzlerce vaka var. Öyle eşit sayıda değil, bire beş, bire on kuvvete karşı galebe sağlamış nice muzafferiyatımız var. Psikolojik faktörünü konuşmuyorum. Maddi ve askeri bakımdan Yunan Harbi hiç de değerli değildir. Hiç de emniyetli değildir. Yunan'ı yendim diye bayram yapmak, bir pehlivanın bir çocuğu yendim diyerek mükafatlandırılması gibi abesle iştigaldir. Yunan'ı biz beş yüz sene bir valiyle idare ettik. beş yüz sene bir valiyle idare ettik. İçimizdeki ihanetler sayesinde o Anadolu'ya kadar geldiyse, bu bir pehlivanın hasta zamanında hiç de kendisine eşit olmayan bir başka pehlivana yenilmesi kabilindendir. Bunu unut. Millet bu gururu yaşamıştır. Ankara'nın taşına bak, gözümüzün yaşına bak, biz Yunan'a esir olduk, şu talihin işine bak. Milletin türküsü budur Yunan Harbi sırasında. İşe bak ya, şaşıyor yani. Biz kime esir olduk? Yunan'a. Havsalası almıyor. Havsalası almıyor. Sen böyle bir belayı defeden bir defa İstiklal Harbi değildir.
Milli mücadele, milletçe bir mücadeledir. Biz istiklalimizi kaybeden bir anlaşma imzalamadık. Bir millet bir esaret vesikasını usulü dairesini imzalar, parlamentosundan geçer, devlet tesis kabul eder. Ondan sonra bir harp yaparsa o harp istiklal harbi olur. Biz tecavüze uğradık, onu da milletçe defettik. Bu harbe istiklal harbi demek Mustafa Kemal'e şan şeref kazandırmak içindir. O günkü gazeteler ortada. Bu harbin adı, o gün konulan adı Cidali Milli'dir. Sadeleştirirsem milli mücadele. Milletçe bir mücadele. Bu istiklal nereden çıktı?